Getirilen sokağa çıkma yasağıyla sokaklar boş kaldı. Temizlik işçileri ise görev başındaydı. O işçilerden birinin mesajı var şimdi sırada.
Görevimiz, yapacak bir şey yok. Halk için çalışıyoruz. Onlar evde kalsın, biz işimizin başındayız.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında otuz bir ilde hafta sonu sokağa çıkma yasağı getirildi. Yasak kapsamında İstanbul'da meydanlar, caddeler, sokaklarda kimse kalmadı. Belediye temizlik personelleri sokağa çıkma yasağı kapsamı dışında kalanlardan. Taksim Meydanı, Beyoğlu Belediyesi temizlik ekipleri ve güvercinlere kaldı. Ekipler hummalı bir çalışmayla meydanın temizliğini tamamladı.
Birilerinin temizlemesi lazım. Fırıncılar, polisler, sağlık personeli, temizlikçiler çalışmaya devam.
İşlerinin başında olan işçiler vatandaşları evde kalmaları konusunda uyardı.
Görevimiz, yapacak bir şey yok. Halk için çalışıyoruz. Onlar evde kalsın, biz işimizin başındayız.
Şimdi kısa bir ara devam edeceğiz.